Selamun aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu yayınımızda Allah'ın kesin olarak kabul ettiği dualar üzerinde duracağız. Hazırsak başlayalım. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Eğer siz dua etmeseydiniz, Rabbim sizi niçin önemsesin? Kullarım bana sizden bahsederlerse, ben her zaman onların yanındayım. Bir kul dua ettiğinde, ben onun duasına cevap veririm. Bu yüzden onlar da benim çağrıma kulak versinler, bana itaat etsinler ve bana inansınlar ki gerçek yolu bulabilsinler. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle demiştir. Allah utangaçtır, son derece cömerttir. Bir kimse ellerini açıp dua ettiğinde Allah onun açtığı elleri boş geri çevirmekten çekinir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medineli Müslümanlardan Ebu Ümame'yi mescitte üzgün bir şekilde otururken buldu ve ona namaz saati değilken burada ne yapıyorsun diye sordu. Ebu Ümame, üzüntü ve borçlarım yüzünden buradayım, ey Allah'ın elçisi diye yanıtladı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, sıkıntılarını ve borçlarını hafifletecek bir dua öğretmeme izin verir misin? Dedi. Ebu Ümame, evet, lütfen öğret, ey Allah'ın elçisi diye karşılık verdi. Bunun üzerine Efendimiz ona belirli bir duayı öğretti ve onu sabah akşam okumasını önerdi. Ebu Ümame, mescitte hüzünlü bir şekilde otururken, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına gelerek, niçin buradasın diye sordu. Ebu Ümame, üzüntü ve borçlarım yüzünden diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamberimiz, üzüntünü ve borçlarını gidermek için sana bir dua öğreteyim mi? Dedi ve ona şöyle dedi, Allah'ım, keder ve hüzünden sana sığınırım. Acizlik ve tembellikten, korkaklık ve cimrilikten, borç altında ezilmekten ve insanların zorbalığından sana sığınırım. Ebu Ümame, Peygamberimizin öğrettiği bu duayı düzenli olarak okudu ve Allah onun sıkıntılarını hafifletti. Dua, bir ibadet şekli ve zikir olduğundan dua eden kişi Allah'ın emrine itaat etmiş ve sevap kazanmış olur.
Dünyevi istekleri yerine getirilmeyen kişiler, duam kabul edilmedi dememelidir. Çünkü Peygamberimiz Allah'a dua eden hiçbir kimsenin duası boşa çıkmaz demiştir. Kişi günah işlemediği sürece, akrabalarıyla ilişkilerini sürdürdüğü ve dua ederken sabırlı olduğu takdirde Allah onun duasına ya dünyada hemen karşılık verir, ya ahirete saklar ya da duasının büyüklüğüne denk günahlarını affeder. Sahabeler, "Ey Allah'ın elçisi, dua ederken nasıl acele edilir?" diye sordu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimsenin Rabbime dua ettim fakat duama yanıt verilmedi demesi acele etmektir diye cevapladı. Duanın kabul olması için bazı yöntemlere, adaba ve kurallara uyulması önemlidir. Dua her an yapılabilir ancak en etkili zamanlar farz namazların ardından veya abdest alıp 2 rekat nafile namaz kıldıktan sonra duayla tamamlamaktır. Dua etmeden önce tövbe ve istiğfar etmek de tavsiye edilir. Kişi günah işlemekte ısrar eder ve haramlardan kaçınmazsa onun duasının kabul olunması beklenemez. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Uzun yolculuklardan dönen, toz toprağa bulanmış bir adam ellerini gökyüzüne kaldırıp, "Ya Rabbi, Ya Rabbi" diye dua ederken, onun yediği haram, içtiği haram, giydiği haram ve beslendiği haram olursa, böyle bir kişinin duası nasıl kabul edilir? Kur'an ve hadislerde kabul gören dualar arasında belirli kişilerin duaları vardır. Bunlar, iftar vaktine kadar oruç tutan kişi, adil bir lider ve haksızlığa uğramış bir mazlumun dualarıdır. Bu kişilerin duaları geri çevrilmez. Allah, mazlumun duasını göklerin ötesine yükseltir, onun için cennetin kapılarını açar ve şöyle der: Kudretim üzerine yemin olsun, sana belirlenen zamanda kesinlikle yardım edeceğim. Kuşkusuz üç grup insanın duası daima kabul görür. Anne babaların evlatlarına yaptığı dualar, bir misafirin duası ve haksızlığa uğrayan kimsenin duası. Özellikle bir müminin diğer bir mümine arkasından yaptığı dua çok hızlı kabul görür. Böyle bir dua yaptığında melekler, "Amin, aynı iyilikler sana da olsun" diye dua ederler. İsmi Azam duası, Allah'ın en yüce ismini kullanarak yapılan duadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a ismi azam ile yapılan dua edildiğinde bu dua kabul edilir ve bu isimle bir şey istendiğinde Allah onu verir demiştir. Hac ve umre yapanlar Allah'ın misafirleri olarak kabul edilirler. Allah'a dua ettiklerinde duaları karşılık bulur, affedilmelerini dilediklerinde affedilirler.
Allah yolunda cihad edenler ve hac veya umre için gidenler Allah'ın elçileri gibidir. Duaları yanıtlanır ve talepleri yerine getirilir. Müslümanlar her zaman dua edebilirler. Ancak bazı özel zamanlar daha faziletli kabul edilir. Örneğin 3 aylar, özellikle Ramazan ayı, Kadir, Berat, Miraç ve Regaib geceleri, Cuma günleri ve bayramlar, bayram geceleri, seher vakti, secde esnasında, ezan ile kamet arasında ve namaz sonrasında yapılan duaların kabul olma ihtimali daha yüksek olduğuna dair hadisler bulunmaktadır. Yüce Allah, Şaban ayının ortasında dünya semasına inerek, kelp koyunlarının yün sayısından daha fazla insanın günahını affeder. Oruçlunun iftar anında yaptığı dua geri çevrilmez. Cuma günleri öyle bir saat vardır ki, eğer bir Müslüman o anda namazda Allah'tan bir hayır dilerse, Allah onun dileğini yerine getirir. Arefe günü yapılan dua, kabul gören en hayırlı dualardandır. Ayrıca her gece belirli bir anda, bir kişi dünya ve ahiret hayatından bir şey dilerse, Allah onun bu dileğini kesinlikle kabul eder. Bu özel an her gece mevcuttur. Her gece Yüce Allah son üçte birine kadar yakın semaya iner ve orada kim bana dua ederse ona icabet ederim, kim benden bir şey isterse ona isteğini veririm. Kim benden af ve bağış dilerse onu bağışlarım der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ezan ile kamet arasında edilen duanın geri çevrilmediğini söylemiştir. Sahabeler, "Ey Allah'ın elçisi, bu anlarda ne dua etmeliyiz?" diye sorduklarında Hz. Muhammed, "Allah'tan dünya ve ahirette sağlık ve afiyet dileğinde bulunun" diye cevap vermiştir. Ayrıca bir kulun Allah'a en yakın olduğu zaman secde halindeyken olduğu vurgulanmıştır. O zaman secde anlarınızda bolca dua edin. 4 özel durumda sema kapıları açılır ve dualar daha etkili olur. Allah yolunda savaşmak üzere saf tutulurken, yağmur yağarken, namaz kılarken ve Kabe'yi gördüğünüzde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Yunus'un balığın karnındayken ettiği duası hakkında da şunları söylemiştir. La ilahe illa ente sübhaneke, inni küntü minezzalimin. Bu duayı eden hiçbir Müslüman yoktur ki, Allah onun bu dua vesilesiyle dileğini kabul etmesin. Rahman, merhametli ve bağışlayıcı olan Allah'ın adıyla başlarım. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a özgüdür. O, Rahmandır ve Rahim'dir, din gününün sahibidir. Ya Rabbi, yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet, nimet verdiğin kimselerin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapmış olanların yoluna değil. Amin.
Değerli dostlar, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımıza gelen izleyicilerin %88'i abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. Sizden ricam kanalımızı daha yukarı taşımayı ve daha fazla kardeşimize ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Belli mi olur? Belki Müslüman olmayan kişilerin de Müslüman olmasına vesile oluruz. Kardeşlerim, şunu da belirtmek isterim. Kanalımıza destek vermek isterseniz, videolarımızın altındaki teşekkür butonundan ya da katıl butonundan bize katkı sağlayabilirsiniz. Efendim, sürçülisan ettik, affola. Yeni bir programda buluşmak ümidiyle hepiniz en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.